bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nı bitirdik ve önemli bir diğer anayasa bin dokuz yüz altmış bir Anayasası. Günümüze doğru yavaş yavaş geliyoruz, seksen iki Anayasası'na doğru. Bakalım bin dokuz yüz altmış bir Anayasası nasıl oluşmuş? Dediğim gibi siyasi konjonktürden ve yapıdan da bahsedeceğim demiştim sizlere. Biraz bu dönemi biraz aydınlatalım arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda biraz önce gördünüz kırk altı değişikliğiyle biz ne yaptık? Tabii ki artık çok partili hayata geçtik. Bu dönemde kurulan partiler var. Cumhuriyet Halk Fırkası'nın yanında Demokrat Parti de gelmiş. Malumunuz üzere bildiğiniz aslında şahsiyetler var. Adnan Menderes, Celal Bayar, Fuat Köprülü. Bunlar partinin ileri gelen kurmayları olarak karşımıza çıkıyor. Ve işte arkadaşlar bin dokuz yüz kırk altı seçimlerine Demokrat Parti de girmiş. Fakat Demokrat Parti burada iktidar olamamıştır. Çünkü bu gizli oy açık sayım esası o dönemde yoktu bakın. bin dokuz yüz ellide getirilmiş bir sistemdir demiştim sizlere. bin dokuz yüz elli seçimlerinde gizli oy açık sayım esası getirilmiş ve bu şekilde uygulanmıştır. Ve işte Demokrat Parti iktidar olmuştur arkadaşlar. Bunun üzerine Demokrat Parti'nin etkisi biraz daha artmaya başlamış halk üzerinde. Ve bin dokuz yüz altmışa kadar yapılan seçimlerde Demokrat Parti hep iktidar olmuştur, kazanmıştır. Fakat bu dönemde belli başlı bazı hoşnutsuzluklar çıkmış yönetime karşı. Ve bunun sonucunda bir darbe meydana gelmiştir. bin dokuz yüz altmış bir darbesi arkadaşlar, bin dokuz yüz altmış hükümet darbesinden sonra altmış bir anayasasının kabul edildiğini görüyorsunuz. bin dokuz yüz altmışta neler olmuş peki derseniz, tabii ki siyasi yapıda günümüzde de tartışılan birçok mevzu beyan olmuştur, meydana gelmiştir. İşte Adnan Menderes'in baskıcı tutumla halk üzerine baskısını artırdığı söylenmiştir. Veya işte buna benzer bazı Amerika'dan uzaklaşıp Sovyetler Birliği'ne yaklaştığı söylenmiştir. Çeşitli yapılar var bu dönemde ama en nihayetinde tatsız ve acı biten bir durum olmuştur. Ve darbeyi yapanlar aslında tam olarak Genelkurmay Başkanı veya generaller değildir. Ordunun bir alt kademesindeki subaylar darbeyi yapmıştır. Yani albaylar, yarbaylar, binbaşıların yaptığı bir darbe olarak bilinir bin dokuz yüz altmış darbesinin. Ve bunun sonucunda arkadaşlar ne olmuştur derseniz, bunun sonucunda bildiğiniz gibi bir kurucu meclis oluşturulmuştur. Ve bu kurucu meclisi anayasayı yapmakla görevlendirmişlerdir diyebiliyoruz. Tabii ki Yassıada yargılamaları başlamıştır. Ve bunun sonucunda maalesef acı bir son, üç kişinin idamı ortaya çıkmış. Bunlardan bir tanesi dönemin başbakanı Adnan Menderes'tir. Bir diğeri Fatin Rüştü Zorlu, bir diğeri Hasan Polatkan'dır. Bunlar işte arkadaşlar bakanlardır. Maliye Bakanı, Dışişleri Bakanı ve maalesef bunlar idam edilmiştir diyebiliyoruz. Sonucunda Celal Bayar da tabii ki idama mahkum olmuş fakat yaştan dolayı T B M M tarafından affedildi bilinir. Daha sonradan çıkartmış, çıkmıştır hapishaneden diyebiliriz. Ve kurucu meclis oluşmuş bakın. Kurucu mecliste iki kanat var. Bunlardan bir tanesi askeri kanattır. Bir diğeri ise arkadaşlar sivil kanat olarak karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi iki kanat oluşmuş burada. Kurucu meclis. Kurucu meclisin anlamı nedir derseniz bu arada unutmayın arkadaşlar. Bakın daha önce de belirttim sizlere. Yeni bir anayasa kabul ettikten sonra kendisini fesheden meclise biz kurucu meclis diyoruz. bin dokuz yüz yirmi bir anayasası bu şekildeydi. Kurucu meclis tarafından kabul edildi. yirmi dört bu şekilde değildi arkadaşlar. T B M M'nin kendisi kabul etti. İkinci T B M M'nin. altmış birde kurucu meclis görüyorsunuz. Yine biraz sonra anlatacağım. seksen ikide yine bir kurucu meclis olacak diyebiliriz. Ve askeri kanata baktığımız zaman Milli Birlik Komitesi. Bunu görüyorsunuz. Milli Birlik Komitesi arkadaşlar askeri kanadı temsil etmiştir. Sivil kanata baktığımız zaman burada da Temsilciler Meclisi'ni görüyorsunuz. Temsilciler Meclisi, bunlar da sivil ahaliden gelenler. Ama ağırlıklı olarak şu bilinmekte. Milli Birlik Komitesi'nin istedikleri doğrultusunda insanların geldiği biliniyor buraya arkadaşlar. İşte burada C H P'den ve Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'nden de bazı milletvekilleri gelmiş. Bazı valilerin gönderdikleri olmuş. Şu asker kökenlerin seçip istedikleri olmuştur. Ve en nihayetinde yüz altmış kişilik bir kurucu meclisin oluştuğunu görüyorsunuz. Ve Milli Birlik Komitesi'nin başkanı da emekli bir orgeneral Cemal Gürsel olmuştur arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Milli Birlik Komitesi'nin başkanı da Cemal Gürsel olmuştur diyebiliyoruz. Sonucunda anayasa hazırlanmış. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası. Ve işte burada halk oylamasına sunulmuştur. Halk oylaması sonucunda ortalama olarak yüzde altmış bir nokta yedi gibi bir oy çıkmış ve işte yüzde altmış bir nokta yedi evet oyuyla gördüğünüz gibi bu anayasanın bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın kabul edildiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Ve bin dokuz yüz altmış bir Anayasası halk oylaması sonucunda kabul edilmiştir. Ve Türkiye'deki ilk referandum olarak bilinir arkadaşlar. Bunu unutmayın. İlk referandum sonucunda yüzde altmış bir küsur oy çıkmış. Diyeceksiniz ki hocam peki bu yüzde kırkı nerede bu oyların? yüzde kırkı da tabii ki o dönemde Demokrat Parti ve Adnan Menderes'i sevenler tarafından arkadaşlar hayır oyuyla karşılanmıştır.
T B M M kuruluyor arkadaşlar. Tekrar açılıyor ve bunun sonucunda da Cemal Gürsel de meclis tarafından seçilen bir cumhurbaşkanımız olmuştur diyebiliyoruz. Bakalım altmış bir Anayasası'nın gördüğünüz gibi yapılışı bu şekilde. altmış hükümet darbesi yapılmış ve kurucu meclis oluşmuş. Kurucu mecliste sivil ve askeri kanat var. Halk oylamasını sunuyorlar anayasayı ve halk tarafından da kabul edilmiştir. Nasıl bir yapısı var? bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nı bir inceleyelim arkadaşlar isterseniz. Bir bakalım. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'na baktığımız zaman özellikleri önemli. Bir bunu incelememiz lazım ki seksen ikiyi daha net, daha iyi anlayalım arkadaşlar. Özelliklerine baktığımız zaman burada arkadaşlar hükümet sistemi nasıl oluşmuş derseniz, bakın bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda meclis hükümeti sistemi var demiştim. Hükümet sistemi geldi. Burada ise hükümet sistemi artık günümüzdeki sisteme oturtulmuş ve parlamenter sistem, kabine sistemi gelmiştir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim parlamenter sisteme, kabine sistemine geçtiğimiz dönem bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'dır. Bahsedin, bunu zaten göreceksiniz. Özellikle yasama yürütmede hükümetin oluşturulmasını anlatacağım sizlere bunu arkadaşlar. Ne derseniz bu, biliyorsunuz seçimler yapılır. Seçimlerde en fazla oy alan partinin başkanını Cumhurbaşkanı çağırır. Yürütmenin başı çünkü unutmayın arkadaşlar Cumhurbaşkanıdır. Ve der ki gidip hükümetini kur ve getir bana göster listeyi, daha sonra git güven oyunu al meclisten ve göreve başla. Ve işte gördüğünüz gibi bizim bu sistemimiz arkadaşlar kabine sistemidir. Bakın günümüzde bir tek kişi hükümeti kurdu. Bu da başbakandır. Ve daha sonradan güven oyunu aldı, görevine başladı. Demek ki arkadaşlar işte biz bu sisteme bu dönemde altmış bir Anayasasıyla kavuşmuşuzdur. Parlamenter sistem ve kabine sistemi altmış bir Anayasasıyla gelmiştir arkadaşlar. Aynı zamanda altmış bir Anayasası, evet şimdi arkadaşlar bizim konularımızın en baştan itibaren, birinci üniteden itibaren bir genel tekrar mahiyetinde bir çıkmış sorulara bir bakacağız. Bundan önceki yıllarda çıkan K P S S soruları, bunları bir tek tek bir çözelim. Hem bir bakalım mantığı nasıl, ne gibi sorular gelebilir, bilgiyi nerede kullanabileceksiniz bir bunu inceleyelim. Birinci sorumuz gördüğünüz gibi bu da es-, eski yıllarda iki bin onda gelmiş bir K P S S sorusu arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bir sosyal düzen kuralı niteliği taşımaz? Biz bunu hatırlarsanız birinci ünitede bahsetmiştim sizlere. Demiştim ki işte ahlak kuralları, görgü kuralları, hukuk kuralları, din kuralları bizim için bir nevi sosyal düzen kuralı niteliği taşırdı. Ve bunlar içerisinde hangisi taşımaz dersek tabii ki baktığımız zaman cevaba, cevapta arkadaşlar manevi kurallar. Bizim manevi kurallar gelmiş bir soru.
Böyle bir sosyal düzen kuralı taşımaz. Aynı soruya benzer bir tane daha gelmiş önceki yıllarda. Fizik kurallarını vermişti burada arkadaşlar cevap olarak. Yine din kuralları, ahlak, görgü ve hukuk kuralları taşırken manevi kurallar da fizik kuralları da bizim için sosyal düzen kuralı niteliği taşımayan kavramlardan bir tanesidir. Bir diğer soruya bakalım. Bir diğer soruya bakalım arkadaşlar. Hukukta bir olayın veya olgunun varlığını veya yokluğunu ispata yarayan araçlara ne ad verilir? Bir bakalım. Fiil, ehliyet, marka, delil, ispat yük-, yükü. Burada arkadaşlar tabii ki bakın bir olayın veya olgunun varlığını yokluğunu ispata. Tabii ki ne denir bizim için? Delildir. Delil bulunduğu zaman işte hani biz ne diyorduk mesela, biz hukuk kurallarında bahsetmiştim sizlere. Hiçbir aslında hukukun dalları içerisinde de anlatmıştım ben sizlere arkadaşlar. Hiçbir suç mutlaka e, cezasız kalmaz ve cezası olması için de delillendirilmesi lazım. Masumiyet karinesi itibariyle anlatmıştık biz bunu hatırlıyorsanız. Ve bundan dolayı demek ki bir olayın veya olgunun varlığını veya yokluğunu ispata yarayan araçlar arkadaşlar delil olarak karşımıza çıkıyor, isim verilir diyebiliriz. Bir diğeri kişinin doğumundan ölümüne kadar. Bakın bunlar hepsi temel hukuk kavramları içerisinde. Birinci ünitenin soruları zaten arkadaşlar bakın. Demiştim ki size temel hukuk kavramlarının üç soru geliyor ve genel itibariyle hep bunları görüyorsunuz şu anda. Kişinin doğumundan ölümüne kadar geçen süre içinde özel hukuk ilişkilerinin düzenlendiği temel kanun aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki biz bunu da yine hukukun dallarını anlatmıştım. Kişinin doğumundan ölümüne kadar dedim ki Türk Medeni Kanunu. Yani bunun içerisinde de kişiler, aile, miras, eşya. üç dört tane de içerisinde anlatmıştım arkadaşlar. Kişi, aile, miras, eşya olarak ve Türk Medeni Kanunu'na baktığımız zaman demek ki kişinin doğumundan ölümüne kadar geçen ki bütün ilişkilerini düzenleyen kanun olarak karşımıza çıkıyor. Cevaba bakalım. Türk Medeni Kanunu cevap olarak verilmiştir. Bir diğer soruyu inceleyelim. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda beş bin dokuz yüz seksen iki sayılı kanunla iki bin on yılında yapılan değişiklik sonrası Anayasa Mahkemesi üyesi kaç yıl için seçilir? Baktığımız zaman arkadaşlar bunda da tabii ki biz iki bin onda yapılan değişiklik sonucunda Anayasa Mahkemesi üyelerinin biz on iki yıllığına seçildiğini görüyoruz. Dikkat edin, salt bilgi soruları. Yani biliyorsanız bir saniyede yapabilirsiniz. Bilmiyorsanız da yapamazsınız arkadaşlar. Bunları yargı ünitesinde anlatmışım sizlere. Anayasa Mahkemesi üyeleri demek ki on iki yıllığına seçilen üyeler olarak iki bin on değişikliğiyle gelmiştir diyebiliyoruz. Diğer bir soruya bakalım. seksen iki Anayasası'nda bakın hep iki bin on değişiklikleri gelmiş arkadaşlar. beş bin dokuz yüz seksen iki sayılı kanunla iki bin on yılında yapılan değişiklik sonrasında Hakim ve Savcı Yüksek Kurulu kaç üyeden oluşur? H S Y K üyelerini görüyorsunuz arkadaşlar burada. Hatırlarsanız ben size bunu yine yargı ünitesinde anlattım. Şunu söylemiştim. H S Y K, Y S Y K ve Sayıştay yüksek yargı organı olmamasına rağmen yargıda geçer ve üye sayısı da yirmi iki asil on iki yedek üye olarak vermiştim sizlere. Cevaba bakalım ve gördüğünüz gibi demek ki toplam otuz dört üyeden oluşur. yirmi ikisi asildir, on ikisi de yedek üyesidir H S Y K'nın.
Bir diğerine bakalım. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre başkomutanlık aşağıdakilerin hangisi tarafından temsil olunur? Bildiğiniz gibi bunu da arkadaşlar yürütme ünitesi içerisinde anlattım sizlere. Dedim ki başkomutanlık. Tabii ki günümüz itibariyle bizim başkomutanımız nedir dersek, başkomutanımız arkadaşlar Cumhurbaşkanı'dır. Fakat herhangi bir savaş olduğu zaman Cumhurbaşkanlığı Genelkurmay Başkanı temsil ettiğini görüyorsunuz. Yine yürütme içerisinde anlattığım bir kavramdı bu sizlere. Ve Genelkurmay Başkanı unutmayın ki Başbakan'a karşı sorumludur. Demek ki arkadaşlar savaşlarda Cumhurbaşkanı temsil etmesine rağmen Genelkurmay Başkanı Başbakan'a karşı sorumlu olduğunu görebiliyorsunuz. Bir diğer soruya bakalım. seksen iki Anayasası'na göre Cumhurbaşkanı görev süresi kaç yıldır? Bu arkadaşlar eğer değiştirmeden önce verilse, yani bizim anayasa değişikliğinden önce verilse, bildiğiniz gibi daha önce biz yedi yıllığına diyorduk. Fakat bizim anayasamızda değişiklik oldu ve bizim hani beş artı beş formül dediğimiz bir kavram geldi. Bu soru size bir anayasa değişikliğinden sonra gelmiştir. Onun için de cevabı gördüğünüz gibi Cumhurbaşkanlığı seçimi beş yıllığı için yapılır. Ama bunda beş artı beş gelseydi doğru vermezdik arkadaşlar, unutmayın. Çünkü aynı Cumhurbaşkanı aday olmayabilir. Fakat daha sonraki etapta beş yıllığına seçilecek yeni seçilen Cumhurbaşkanı diyebiliriz. Hakimler ve Savcı Yüksek Kurulu'nun başkanı aşağıdakilerin hangisidir? Yine yargıda anlattığım bir kısım arkadaşlar. Şunu söylemiştim hatırlarsanız. H S Y K'nın başkanı ve doğal üyesi tabii ki doğal olarak bizim karşımıza Adalet Bakanı çıkmıştı. Adalet, Adalet Bakanı Müsteşarı da H S Y K'nın yine doğal üyesi olarak karşımıza çıkıyor. Demek ki başkan Adalet Bakanı'dır. Bir diğer soruya bakalım. Kamu düzeni